Arkadaşlar bir de telafi videosu çekin dedim. Telafi videosu da çekiyorum. Bu bu ay bu ay mı lan? Bu ay herhalde ya. Bu ay aldığım arabalar bunlar herhalde değil mi? Bunlar bu ay aldığım arabalar galiba. Şöyle koyuyorum bak. Bu ay aldığım arabaları çekiyorum. Şöyle koyayım. Tamam mı? İlkten başlıyorum. Ya dur, bu sürpriz olsun. Bunu da sonra koyacağım. Arkadaşlar evet bu. Suzuki Carry. Burada da yazıyor zaten. Tuning Parts. Tuning Parts sesi. Kutusunun içinde bak. Ses çıkıyor, gördün mü? Bu arabanın parçası bak. Kutuda da vardı zaten. Bir de bunun şeyi varmış. Toyota'sı varmış. Ee, ben bunu şeyde gördüm. Ee, bugün Malaf'a gitmiştik. Orada gördüm. O nasıl ses lan? Ses çok garip çıkıyor. Neyse. Aseton da burada kalmış. Bak önceki videoda koymuşum bunları. Bunu bırakıp geleyim. Şuraya koydum. Tamam. Suzuki Carry işte. Altında kutu var. Bunun parça var içinde. Söyledim zaten ama bir daha söyleyeyim. E, arabayı buradan açıp arabayı içine de koyabilirsin. Koymayabilirsin. Yani senin seçimin. Bunu şuraya şöyle koyuyorum. Şöyle durdu. Şimdi bir regularımız var. Tamam mı? Bunu gördünüz mü bilmiyorum ama bu. Volvo. Altta yazıyor zaten. Volvo iki yüz kırk Drift Wagon. Çok güzel abi bu. Bak arka detayı da var. Bak bir de plakalı boş bırakmamışlar. O hoşuma gitti. Swedish yazıyor. Bir de ön farları camdan abi. Bu çok iyi olmuş. Yani <coughs> pardon. Allah lan kamera gitti. Yani Hot Wheels her regulara bunu yapmaz. Yani bu yüzden hoşuma gitti. Aldım. Yani doluydu araba bayağı. Bunu da şeyden aldım. Petrol ofisinden aldım. Çok güzel kokuyor. Yani petrol ofisi kokuyor ve petrol ofisi çok güzel kokuyordu. Bunu da aynı Suzuki'nin yanına bıraktım. Bu da abi BİM'den aldım bunu da. BİM bir ara bundan getirmişti. Mercedes'i buldum. Porsche'yi çok aradım, Porsche'yi bulamadım ya. Porsche'yi bulamadım. Ama bu çıktı bizim oradaki BİM'den. Kutusu biraz şöyle yamuk kırılmış lan bu. Fark etmedim. Kırılmış bu. Ama olsun abi, çok güzeldi. yüz liraya aldım bunu da. Yani yüz lira zaten aşırı ucuz. Yani bir, regul-, bir ortalama Hot Wheels regular yani yüz yüz yirmi arası, arası. O da za-, zaten bu zam geldiği için artık bunu da yani kaça almıştım ben? Ee, yüz elliye almışım galiba bunda. Yani yüz yirmi yüz elli arası. Bir de bu yani Matchbox'ın uzun kartı. Matchbox'ın uzun kartı niye bu kadar ucuz bilmiyorum. Migros'larda da var bundan. yüz elli liraya satıyorlar bunu. Bilmiyorum abi yani ucuz ya. Bir de bende bunun Volkswagen'i vardı ama bu daha iyi. Bir de altı falan da detaylı bunun. Neyse geçtim. Son aracımız abi. Süs, sürpriz olsun dedim. Bayağı da ağır bu. Hayır, ben premium aldım. Benim çok fazla premium yok. Bir tane vardı herhalde. O da açık. Bir saniye getireyim hatta. Şu arkada. Geldim. Şu var. Bak bu. Bunu da bantladım. Bak. Bunu da bantladım böyle. İkisi de aşırı ağır bu arada yani. Neredeyse bir, bir kilo vardır herhalde. Yok lan abarttım. Yani beş yüz gram vardır herhalde. Aşırı ağırlar. Bir arabaya göre yani. Bunu da koyayım buraya. Bir de abi premium'un yanında bu vardı. Bunu buldum. Bunu da şeyden aldım. E, L C Waikiki'den aldım bunu da. Arkası böyle. Bu da detaysız ama klasik seviyorum biraz. Ben de biraz klasik seviyorum. Aldım bunu. Ya bu da o kadar e, nadir bir araba mıdır? Aşırı değil ama yani bulursun. Ama ben klasik sevdiğim için aldım bunu klasik. Yani klasik diyemedim. Neyse bunları da buraya koydum. Bu koydum şuraya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben de çok kısa <laughs> video çekiyorum ama telafi videosu işte. Ne zaman da video atmıyorum. Onun telafisiydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, eğer zamanım olursa video atmaya devam edeceğim. Ya şimdi sınav haftası falan da geliyor. Ya bir iki haftaya sınavlar başlayacak. Ya, malum çalışmam lazım. O yüzden fazla video atar mıyım bilmiyorum ama elimden geldiğince aktif olmaya çalışacağım. Neyse videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.